Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. V Korea Eylül sayısı çekimlerinden videolar gelmeye devam ediyor. Sarı tetemize bu çekimlerde ise çok farklı bir şekilde sarı bir kertenkele eşlik etmiş. Ojeleri, zarif duruşlu eli, çekimde sakince bekleyen kertenkelesiyle farklı ama dikkat çekici şu çekimler ortaya çıkmış. Gelen başka bir videoda ise kendisinin kontrol ettiği çekimlerde sadece arkasını bile dönüp poz vermesi V olunca ayrı bir karizma olmuş. Gerçekten de hiçbir çaba sarf etmesine gerek bile yok. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.